Üstadın Emirdağ'da zehirlenmesi. Bir siyasi memurun iğfali ve imhası için yukarıdan emir aldık demesine aldanan bir bekçibaşı, üstadın penceresine geceleyin merdivenle çıkarak yemeğine zehir atmış, ertesi gün üstad zehirlenerek kıvranmaya başlamıştır. Zehirin tesiri çok azim olduğu halde, kendisi Cevşenül Kebir gibi evrad-ı kutsiyelerin feyziyle ölümden muhafaza olunuyorum, fakat hastalık, ızdırap çok şiddetlidir derdi. Bir hafta kadar aç susuz denecek bir halde perişan bir vaziyette inlemiş, sonra biiznillah şifa bulup tekrar tashihat gibi Risale-i Nur vazifeleriyle iştigale başlamıştı. Bu şiddetli hastalık zamanlarında asla namazlarını terk etmedi. Yalnız ikinci ve üçüncü zehirlenmek zamanında tahammülü gayri kabil bir hastalıkta 2-3 gün farzını yatağında ancak kılabildi. Ölüm tehlikesi geçirdiği günlerde bir gece sabaha kadar yanında nöbet bekleyip gözyaşları içinde üstada dikkat eden iki talebesi diyor: Sabaha yakın gözleri kapalı olduğu halde doğruldu, ellerini dergâh-ı ilahiyeye açıp yavaş bir sesle birkaç kelimeyle Risale-i Nur hizmetinin inkişafına ve talebelerinin selametine dua etti. Sonra bayılmış vaziyette yatağa düştü. Hizmetini sırayla iki üç genç talebesi ifa ederdi. Bir müddet onlar da men edilmişse de çalışkan talebeleri hizmetinden asla vazgeçmeyerek yüksek bir fedakârlık gösterdiler. Emirdağ'ın resmi büyük bir memuru, bilahare Nur'un kahraman bir talebesi olan arkadaşına gizlice Said Nursi'nin imhası için gizli bir plan ve emir var demiştir. İşte üstada yapılan bütün muameleler böyle bir planın neticesi olarak cereyan etmiştir. Bir iki defaya münhasır değil, uzun seneler müddetince daimi olduğu için yapılan zulüm, tarassut ve manevi baskı çok elim ve acıydı. Üstad ilk 2 sene çarşı camiine gider, cemaate iştirak ederdi. Ekser günler ikindi namazını camide kılar ve yatsıya kadar orada kalır, sonra evine gelirdi. 2 sene böyle devam etti. Sonra kaymakam insanlarla görüşüyor diye camiden men etti. Emirdağ'ında ikameti zamanında başta Isparta olarak çok yerlerde Nur risaleleri el yazısıyla çoğaltılıyordu. Risaleleri okuyup müstefid olanlardan üstadı görmeye gelenler pek çoktu. Fakat ziyarete gelenlerden az bir kısmı görüşebilmeye muvaffak olurdu. Daha ziyade Risale-i Nur'a kemal-i sadakatla ve ihlasla hizmet etmeye kabiliyetli olanlar ve sırf lillah için muhabbet ve uhuvvet taşıyanlar görüşebilir, üstadın dersini, sohbetini dinleyebilirdi. Üstad, muhtelif istidatta olan her ziyaretçinin derece-i fehim ve idrakine göre konuşur, nazarları Risale-i Nur'a ve hizmet-i imaniyeye çevirir, Risale-i Nur hakikatleriyle imana hizmetin bu millete maddeten ve manen en büyük menfaatleri temin edeceğini dava ve izah ederdi. Gelen ziyaretçiler muhtelif halk tabakalarından, gençlerden, ehli ilimden idi. Denizli beraatından sonra memurlar arasında büyük intibah olmuş, Nur'a talebe olanlar çoğalmıştı.
Üstad gelenlerle ne konuşurdu? Hemen umumiyetle Risale-i Nur hizmetinin yegâne maksadı olan imanın kuvvetlenmesinin vatan ve milleti tehdit eden dinsizlik ve komünistlik tehlikesine mani olduğunu, şimdi en elzem vazifenin fertlere ve cemiyete düşen hizmetin imanı kurtarmak ve kuvvetlendirmek bulunduğunu, zamanın en büyük davasının Kur'an'a sarılmak olduğunu, Risale-i Nur bütün kuvvetiyle bu meseleye hasrı nazar ettiğinden, vatan ve millet düşmanları, gizli dinsizler bahanelerle hücuma geçip aleyhte tahriklerde bulunduklarını, fakat biz müsbet hareket etmeye mecburuz. Elimizde nur var, siyaset topuzu yok. Yüz elimizde olsa ancak nura kâfi gelir diyerek nurun din düşmanlarını mağlup edeceğinden müsbet hareket etmenin atom bombası gibi tesiri bulunduğundan Risale-i Nur'un siyasetle hiçbir alakası bulunmadığını, mesleğimizin en büyük esasının ihlas olduğunu, rıza-i ilahiden başka hiçbir maksat ittihaz edilemeyeceğini, nurun kuvvetinin işte bu olduğunu ihlasla, müsbet hareket etmekle, inayet ve rahmet-i ilahiyenin Risale-i Nur'u himaye edeceğini ila ahir beyan ederdi. Üstadın dersini ve sohbetini dinleyenleri işhad ederek diyebiliriz ki, Üstadın bir dersi, bir sohbeti çok gençler için vesile-i necat olduğu gibi Risale-i Nur'a fedakârane hizmet için de bir menba istinat olurdu. Nur'a hizmet eden fedakâr talebelerin ekserisi böyle bir veya birkaç defa üstadın dersinde, ikazında hazır bulunmuştur. Emirdağ'ında iken Ankara'ya nur hizmeti için gönderdiği bir talebesi, hâl-i aleme bakarak, bu insanlar ne zaman nur hakikatlarını dinleyecek, kalın zulmet perdeleri nasıl yırtılacak, manevi karanlıklar nasıl izale olacak diye ümitsizliğe düşer. Sonra bir gün Emirdağ'ına üstadın yanına döndüğü zaman, o büyük üstad der: Vazifemiz hizmettir. Muvaffak olmak, insanlara kabul ettirmek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Biz vazifemizi yapmakla mükellefiz. Sen orada bu insanlar ne zaman Risale-i Nur'u dinleyecekler diye ümitsizliğe düşme, merak etme. Katiyen bil ki Mele-i Âlâ'nın hadsiz sakinleri bugün Risale-i Nur'u alkışlıyorlar. Onun için hiç ehemmiyeti yok. Kıymet kemiyette değil, keyfiyettedir. Bazen bir halis ve fedakâr talebe bine mukabildir diyerek yesini giderir. Üstad kırlara ilk önce yaya olarak çıkardı. Sonra faytonla gezmeye başlamıştır. Ücretsiz bir gün dahi arabaya bindiği görülmemiştir. Biz kendisine ancak masrafını idare edecek derecede fiyatını söyler, bunun burada fiyatı budur derdik. Mutlaka bizim söylediğimizden fazlasını bize verir ve fiyatını vermezsem olmaz. Nasıl mukabilini vermediğim bir lokma hediye beni hasta ediyor, bunun da ücretini vermeliyim ve vermeye mecburum derdi.
Daha ziyade bahar, yaz ve güz mevsiminde gezer, kışın da ara sıra kıra çıkardı. Emirdağ'ın dört tarafı açıklıktır. Buralarda nurların tashihine çalıştığı müteaddit dershaneleri vardır. Emirdağ'ına yerleşmesinden itibaren daimi tarassut altında bulunduğundan ve kırlara çıktığı zamanda çok defa jandarma ve bekçilerle takip edilmesinden dolayı yalnız gezer, yalnız oturur, yalnız çalışırdı. Ta 1947 senesine kadar böyle devam etti. Yalnız faytonunu idare eden bir talebesi yolda refakat eder, oturduğu zaman yalnız başına kalırdı. Kırlarda ekseriyetle tashihatla meşgul oluyordu. Bir müddet el yazılarını tashihle vakit geçirirdi. Sonra Isparta ve İnebolu'daki fedakâr talebeleri birer teksir makinesi elde ederek nur mecmualarını çoğaltmaya başladılar. Üstad bundan sonra tashih için kendisine gelen mecmuaları tashihe başladı. Üstad nurların yazılmasına, teksirine çok ehemmiyet verirdi. Risale-i Nur bu asrı ve gelecek asırları tenvir edecek olan bir mucize-i Kur'aniyedir deyip nura ait hizmeti zamanın en büyük meselesi olarak kabul eder, bu ehemmiyetle davranırdı. Üstad süratli bir yazıya ve hüsnü hatta malik olmadığı için Risale-i Nur'un makbul, bereketli ve nurlu her günkü hizmetine o da tashihatla iştirak ederdi. Saatlerce çalışır, yorulmak nedir bilmezdi. Nur hizmetlerinin ifası üstad için manevi bir gıda hükmündeydi. Bilhassa şiddetli hastalıklı zamanında dahi çalışması görülüyordu. Hayat-ı içtimaiyeden çekilmiş olup kimseyle görüşmez, muhabereden de men edildiğinden insanların cemaatlerinden gelen ünsiyet ve teselliden mahrum idi. Fakat o bu yokluk içinde tükenmez bir varlığa kavuşmuştu. Rahmet-i ilahiye ona nurları ihsan etmişti. Evlad-ı iyal, mal mülk, hiçbir şey ve yeryüzünde taht-ı temellükünde bir karış yeri yoktu. Yalnız bir Risale-i Nur'u vardı. Her şeyi o idi, sevinci, medarı tesellisi o idi. Bütün istidatları ile nurlara müteveccih idi. Fıtri vazifesini nurların ders ve taallümü ile insanlara neşri biliyordu. Üstadın sözlerindeki halavet ve hitabındaki belagat fevkaladedir. Gezinti esnasında rastladığı insanlar arasında her sınıf halk bulunduğu gibi bilhassa dağlarda, kırlarda, ormanlarda ziraat ve ticaretle uğraşan halktan pek çoklarıyla görüşmüş ve sohbet etmiştir. Üstadın geniş külli hizmeti Kur'aniyesinden sarf-ı nazar, faraza bütün meşgalesi ve hizmeti eğer sohbetine ve görüştüğü insanlara olan ders ve irşadına münhasır olsa dahi yine emsalsiz denecek kadar büyük ve müessir bir hizmettir. Kendilerinin bu sahadaki hizmetleri çok muazzamdır. Barla'da bulunduğu müddetçe talebeliğine, kardeşliğe ve ahiret hemşireliğine kabul ettiği erkek ve kadınlar gibi Emirdağ ve civar köylerde de pek çok ahiret hemşireleri, talebeleri ve kardeşleri vardı. Bilhassa masum çocuklarla alakadarlığı pek ziyadedir.
Üstadın iffet ve istikametteki hudutsuzluğu bil müşahede sabittir ve inkârı gayri kabildir. Hayatı boyunca hanımlarla konuşmaktan, nazarıyla dahi meşgul olmaktan şiddetle içtinab etmiştir. Bir mektubundan anlaşıldığı gibi gençliğinde dahi iffet ve istikametin zirve-i müntehasında olduğu, onu yakından tanıyan ve hayatına aşina olanların müşahadeleriyle sabittir. Bütün ahali, üstadın numune-i imtisal iffet ve istikametini görerek kendisine uhrevi ve manevi alakadarlık gösterirlerdi. Üstad ahiret hemşireliğine kabul ettiği hanımlara ve manevi evlat ve talebeleri addettiği masum çocuklara çok dua ederdi. Kadınların şefkat kahramanı olduğunu, bu zamanda İslam terbiyesi dairesinde hareket etmenin elzem olduğunu, yetişen masum evlatlarının uhrevi hayatlarından mesul ve eğer dindar yetiştirebilirlerse hissedar bulunduklarını, kendisinin çok hasta ve perişan olup dua etmelerini istediğini, ihtiyar hanımlara dua ettiğini, genç hanımlardan da namazını kılanlara dua edip ahiret hemşiresi kabul edeceğini kısaca söylerdi. Ve zaten fazla konuşmazdı. Mübarek Taife-i Nisa, Said Nursi'nin yüksek bir ehli hak ve hakikat olduğunu kalplerinin saffetiyle hissederlerdi. Üstadın masum çocuklarla sohbet ve muhaberesi ise çok ibretli ve saadetlidir. Emirdağ ve civarı köylerinde yanına gelen masumlara büyükler gibi ehemmiyet verip kalben onlara müteveccih olurdu. Evlatlarım, siz masumsunuz, daha günahınız yoktur. Ben çok hastayım, bana dua ediniz, sizin duanız makbuldür. Ben sizi manevi evlatlarım ve talebelerim olarak duama dahil ettim derdi. O çocuklar gözlerinden akan muhabbet nurlarıyla üstadı selamlarlar. Üstad gafil büyüklerden ziyade onlara samimi ve ciddi selam ederdi. Ve bunlar istikbalin nur talebeleridir. Bana olan bu alaka ve teveccühlerinin sebebi ise masum ruhları hissediyor ki Risale-i Nur onların imdadına gelmiş. Ben de o nurun bir tercümanı olmam hasebiyle gayri ihtiyari bu fedakârane muhabbet ve alakayı gösteriyorlar derdi. Üstad yanına gelen gençlere de daima nur derslerini okumalarını, zamanın ahlaksızlık tehlikelerinden sakınmalarının büyük menfaat ve saadetini onlara telkin ederek namaz kılmalarının lüzumunu ihtar ederdi. Bu tarzdaki dersinden belki binlerce gençler intibaha gelmişlerdir. Yine kırlarda ve yollarda rastladığı memur ve işçilere her birisine münasip ders verir, namaz kılmalarının ehemmiyetini söyler ve o zaman dünyevi meşgalelerinin ahiret hesabına geçeceğini telkin ederdi. Bilhassa bu nevi dersi, din terakkiye manidir diyenlerin fikirlerinin ancak birer hezeyan olduğunu gösterir. Bilakis hem o insan için, hem vatan ve millet için iman nuruna mazhar olmak, maddi manevi saadet ve terakkiyi temin eder. Namazını kılıp istikametle hareket ettiği takdirde, dünyevi çalışma ve gayretinin ahiret hesabına geçip, ebedi saadet ve nurlara netice vermesi düşüncesi, ne kadar o vazifeyi iştiyakla severek yapmayı temin edeceği malumdur.
İşte bu hakikati bütün memurlar, sanatkârlar ve esnaf rehber ittiaz etmeli ve bu ders umuma telkin edilmelidir. Bu zikredilen bahis, deryadan bir katre nev'inden, üstadın saymakla bitmeyen millete menfaattar hizmetinden bir cüzdür. İslamiyete irtica, müminlere mürteci diyenlere yazıklar olsun. Haşiye. Dini farzlarını yerine getirmek suretiyle dünyevi çalışmaların da bir ibadet hükmüne geçtiğine dair üstadımızın yanına gelenlere verdiği derslerden birkaç numune. 1. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri ile birlikte bir gün Eskişehir'deki Yıldız Oteli'nde bulunuyorduk. Şeker fabrikasından yanına gelen birkaç işçi ve usta başına kısaca dedi: Siz farz namazlarınızı kılsanız, o zaman fabrikadaki bütün çalışmalarınız ibadet hükmüne geçer. Çünkü milletin zaruri ihtiyacını temin eden mübarek bir hizmette bulunuyorsunuz. 2. Yine bir gün Eğridir yolu altında oturmuş rehberi okuyorduk. Tren yolunda çalışan birisi geldi ve üstad ona da aynı şekilde feraizi eda edip kebairden çekilmek şartıyla bütün çalışmalarının ibadet olduğunu, çünkü 10 saatlik bir yolu bir saatte kestirmeye vesile olan tren yolunda çalıştığından müminlere, insanlara olan bu hizmetin boşa gitmeyeceğini, ebedi hayatında sevincine medar olacağını ifade etmiştir. 3. Yine bir gün vaktiyle Eskişehir'de tayyareciler ve subaylar ve askerlere de aynen şu dersi vermişti. Bu tayyareler bir gün İslamiyet'e büyük hizmet edecekler. Farz namazlarınızı kılsanız, kılamadığınız zaman kaza etseniz, asker olduğunuz için her bir saatiniz 10 saat ibadet, hususan hava askeri olanların bir saati 30 saat ibadet sevabını kazandırır. Yeter ki kalbinde iman nuru bulunsun ve imanın lazımı olan namazı ifa etsin. 4. Hem Barla hem Isparta hem Emirdağ'da çobanlara derdi: Bu hayvanlara bakmak büyük bir ibadettir. Hatta bazı peygamberler de çobanlık yapmışlar. Yalnız siz farz namazınızı kılınız, ta hizmetiniz Allah için olsun. 5. Yine bir gün Eğridir'de elektrik santralının inşasında çalışan amele ve ustaya, bu elektriğin umum millete büyük menfaati var. O umumi menfaatten hissedar olabilmeniz için farzınızı kılınız. O zaman bütün sayeniz uhrevi bir ticaret ve ibadet hükmüne geçer demiştir. Bu neviden on binler misaller var. Daimi hizmetinde bulunan talebeleri.
Üstadın Emirdağ'daki ikameti sırasında onun ve talebelerinin yazdığı mektuplardan bir kısmı. Emirdağ'daki kardeşlerime: Benim hakkımda evham edenlere deyiniz ki, biz hizmet ettiğimiz bu adamın 20 senelik hayatının bütün mahrem ve gayri mahrem mektuplarını ve kitaplarını ve esrarını hükümet şiddetli taharriyatla elde etti. 9 ay hem Isparta hem Denizli hem Ankara adliyeleri tetkikten sonra bir tek gün cezayı bir tek talebesine vermeyi mucip bir madde 5 sandık kitaplarında ve evraklarında bulunmadı ki hem Ankara ehli vukufu hem Denizli Mahkemesi ittifakla beraatine karar verdiler. Hem bu zaruri işlerini ihtiyarlığına hürmeten gördüğümüz adam mahkemece dava etmiş ve bütün hazır arkadaşlarını şahit gösterip tasdik ettirmiş ki 20 senedir hiçbir gazeteyi ve siyasi eserleri ne okumuş, ne sormuş, ne bahsetmiş ve 10 senedir hükümetin iki reisinden ve bir vali ve bir mebusundan başka hiçbir erkanı ve büyük memurlarını bilmiyor ve tanımıyor ve tanımaya merak etmemiş. Ve 3 senedir harbi umumiyi ne sormuş, ne bilmiş, ne merak etmiş, ne radyo dinlemiş ve intişar eden 130 telifatından 20 sene zarfında 100.000 adamın dikkatle okudukları halde ne idareye, ne asayişe, ne vatana, ne millete hiçbir zararı hükümet görmemiş. 5 vilayetin dikkatli zabıtaları ve taharri memurları ve mahkeme işiyle iştigal eden 3 vilayetin ve merkezi hükümetin 4 adliyelerinin ağır ceza mahkemeleri en ufak bir suç bulmamış ki tahliyelerine mecbur oldular. Eğer bu adamın dünya iştihası ve siyasete meyli olsaydı, hiç imkanı var mı ki bir tereşşuhatı ve emareleri bulunmasın? Halbuki mahkeme safahatında hiçbir emare bulamadılar ki, muannit bir müdde-i umumi mecbur olup vukuat yerinde imkanatı istimal ederek mükerreren iddianamesinde yapabilir demiş ve yapmış dememiş. Yapabilir nerede, yapmış nerede? Hatta mahkemede Said ona demiş, herkes bir katli yapabilir, bu iddianız ile herkesi ve sizi mahkemeye vermek lazım geliyor. Elhasıl, ya bu adam tam divanedir ki, bu derece dehşetli umur dünyaya karşı lakayt kalıyor veyahut bu vatanın ve bu milletin en büyük bir saadetine ihlasla çalışmak için hiçbir şeye tenezzül etmez ve ehemmiyet vermez. Öyleyse bunu taciz ve tazyik etmek, vatan ve millete ve asayişe bir nevi ihanettir ve onun hakkında bu çeşit evham etmek bir divaneliktir.